Evet, merhabalar. Ee, BarkoPOS opsiyonel uygulamalarının içerisinde yazar kasa entegrasyonunu anlatmak istiyorum. Burada sizin e, yeni bir firma açıyor olabilirsiniz veya var olan firmanızda yazar kasanız entegre çalışmıyor olabilir. Siz daha önce BarkoPOS satın aldıysanız sadece yazar kasanızı buna entegre etmeniz yetiyor. Bu işlem için yazar kasa firmasına e, yıllık ödenen bir bedel var. Bu işlemleri yaptıktan sonra yazar kasanızı BarkoPOS'a bağlıyoruz. Artık yaptığınız tüm işlemler canlı olarak, online olarak e, sisteme yazılmış olacak ve e, gelir idaresine bildirilmiş olacaktır. Bu yazar kasada e, bağlı olan müşterilerimizde e, herhangi bir e, denetim sırasında bir ceza yemeleri söz konusu değil. Ancak e, son dönemde yazar kasasını bağımsız kullanan firmalarda eğer bir muhasebe otomasyonu kullanıyorlarsa ve yazar kasaları da bağlı değilse bin dört yüz lira gibi bir ücret, e, bir ceza kesilebiliyor ve size bunun için bir on beş günlük bir süre tanımlanıyor. Bu cezayı ödemiş olsanız bile on beş gün sonra geldiklerinde tekrar yazar kasanız bağlı değilse tekrar bu cezayı yersiniz. Bu nedenle perakende satış işlemi yapan bütün firmalarda yazar kasa entegrasyonunun olması zorunludur. Yeni firma da açıyorsanız, eski firmanız da varsa entegrasyonu sağlamanız gerekir. Bununla ilgili bizden her türlü desteği alabilirsiniz.